Vallahi günaydın. Bugünkü kahvaltımda kocaman bir anlık var. İki yumurta, iki tam yumurta ve bir yumurta beyazı ile yapılmış. Ee, içinde soğan, bir dünya mantar ve hmm, bizde ne derler? Cheddar, cheddar peyniri var. Üzerine bolca e, zerdeçal döktüm. Karabiber ve e, biraz Cajun seasoning diye bir e, böyle hafif acı bir sos var. Ondan, sos değil, baharat var. Ondan koydum. Tuz koymadım. İhtiyaç olacağını sanmıyorum. Gördüğünüz gibi yanında hiçbir şey yok. Peyniri de içinde, sebzesi de içinde. Canım bunu bu şekilde çekti. Bugün bunu yiyeceğim. Yanına bir bardak kahve içeceğim. Ve bana afiyet olacak. Vallahi sırada akşam yemeği var. Bugün öğlen yemeğini atladım. Zira acıkmadım. Akşam yemeğinde fırında pişmiş e, tavuk budu üç parça ve bir sürü sebze var. Karnabahar, bunların hepsi fırında pişti. Karnabahar, patlıcan, kabak, bir sürü baharat üstüne. Bunu bu şekilde yiyeceğim. Yanında suyla. Arada bugün iki bardak kahve içtim ve günü bu şekilde kapatacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.